Gece uyumadan önce yapabileceğiniz örgü. Üstelik gece uyurken rahatsız etmiyor. Bugün yine size uyumadan önce saçlarınıza yapabileceğiniz çok güzel bir örgü göstereceğim. Bundan önce gösterdiğim örgüyü çok beğendiniz. 2 milyon izlendi. Videonun yorumlarında da bana sık sık dile getirdiğiniz Mamma Mia örgüsünü yapacağız. Bunu böyle birkaç videoluk bir seri haline getirme kararı aldım. Yine part 2 yok, baştan söylüyorum. Önceki videoda sonunu izlemeyip part 2 nerede diyenler oldu çünkü. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak saçlarımın karışmaması adına hafif nemlendirip öyle tarayacağım. Saçımı ikiye ayırdım. Sonra ikiye ayırdığım kısımda ikiye ayırıyorum. Uç üstten bir tutam alıp onu ikiye ayırıyorum. Şöyle dışa doğru birbirleri etrafında döndürüyorum. Şöyle çapraz oluyor. Sonrasında bu alttaki tutamı aşağıdan bir tutam daha ekleyerek her zaman dışa doğru tutamları alarak döndürüyorum. Artık saçlar bittiğinde en uçları şöyle direkt sıkıca birbirleri etrafında döndürüyorum. Şuradaki bebek saçlarımı görüyor musunuz? Burası boştu ve bunlar yeni saçlar. Nasıl yaptığımla ilgili video çekeceğim ilerleyen zamanlarda. Elinizden geldiğince sıkı yaparsanız daha güzel olur. Saçınız benimki gibi katlıysa şöyle çatallanmalar olacaktır. Çok normal. Şimdi bağlayacağım ama ucunu bırakmıyoruz çünkü ucunu bırakırsak örgü açılacak. Böyle bir örgü olacak. Bu ikiye ayırdığımız kısımda arka kalan tarafı aynı bu mantıkla yapacağız. Üstten tutam aldım, ikiye ayırdım. Birbiri etrafını dolayıp aşağıdan yeni tutamlar alıp döndürerek sıkıca devam ediyorum. En uca geldiğimde örgüyü bırakmadan bağlıyorum. Elimizde iki tane böyle örgü oldu. İçten dışa doğru döndürerek birbirlerine doluyorum. Bu doladığım kısmı bağlıyorum. Burayı bitirdim. Aynı şekilde burayı da yapıp geliyorum. İki tarafı da bitirdim. Şimdi uyumaya gidiyorum. Sabah görüşürüz. Part 2 yok. Videoda kalın.
Günaydın, saçlarımı açmaya başlıyorum. Çok sıkı bağladığım için bir tık açması zor oldu ama sonuç harika. Çok doğal bir su dalgası oldu. Ben çok beğendim. Denerseniz mutlaka yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.